Ve bir H sınıfı hemen giriş 1A, 1B, 1
2015-2016 eğitim öğretim oturumu. Bu arada sizlerden isteklerinizi söylemeye, sizin isteklerinizi almaya geldik ve ailenizin, annenizin, babanızın sizin için yapmış olduğu fedakar. Hepimiz dersimize çalışacak mıyız? Evet! Çalışacak mıyız? Evet! En çalışkan olacak mıyız? Evet! En iyi mühendis olacak mıyız? Evet! En iyi doktor olacak mıyız? Evet! En iyi hukukçu olacak mıyız? Evet! En iyi iktisatçı olacak mıyız? 2015-2016 eğitim ve öğretim yılının ilk gününde Şair Nabi mahallemizin ve Bamyasuyu mahallemizin sakinlerinin çocuklarının birlikte eğitim gördüğü Süleyman Şah İlköğretim Okulu'nu ziyaret ettik. Bu ziyaretimizde Eğitim Komisyonu üyesi, meclis üyelerimiz birlikte bize refakat ettiler. Sayın Müdürümüze bu hususta muhtaç olan, ihtiyaç sahibi olan öğrencilere kimseyi teşhir etmeden, kimseyi afişe etmeden muhtaç olan öğrencileri tespit etmesini istedik. Sayın Müdürümüz o ihtiyaç sahibi öğrencilerimizi tespit ettiler. Onlar için bir eğitim seti getirdik. Zaten Allah zeval vermesin, devletimiz öğrencilerimizin ihtiyacı olan kitapları maddi durumuna bakılmaksızın zaten sınıfta masasının sırasının üstüne koymaktadır. İlk gün, ilk eğitimin başladığı gün çocuklarımızın kitap ihtiyacı Karşılanmış olacaktır. Ve sadece muhtaç öğrencilerimizin veya geçim sıkıntısı içerisindeki ailelerin çocuklarının defter, kalem, kırtasiye, çanta türü ihtiyaçları olacaktır. Bu ihtiyaçları temin etmek amacıyla tüm okullarımızda, sadece Süleyman Şah İlköğretim Okulu'nda değil, tüm okullarımızda yöneticilerimizin tespit ettiği ihtiyaç sahibi öğrencilere çanta, kalem, defter, silgi, kırtasiye ile ilgili gerekli malzemeler Haliliye Belediyesi'nin bir hizmeti olarak takdim edilecektir. Ve okul yöneticilerimiz bunu öğrencileri tek tek odasına çağırarak kendilerine teslim edecektir. 2015-2016 yılı tüm öğrencilerimize, tüm velilerimize ve onları fedakarca yetiştiren eğitim camiasının tüm mensuplarına, öğretmenlerimize ve müdürlerimize hayırlı olsun diliyorum. Ve Haliliye'den inşallah bu eğitim öğretim sonunda Türkiye'nin ve dünyanın en iyi mühendislerinin, en iyi doktorlarının, en iyi hukukçularının, en iyi ekonomistlerinin yetişmesini temenni ediyorum. Öğretmenlerimizin de bu hususta gayret sarf ederek velilerimizin fedakarlığını göz önüne alarak bu en iyi meslek sahiplerini kendilerinin yetiştirmesini canı gönülden temenni ediyorum. Eğitim camiasının her zaman yanında olacağız. Kendilerini teşvik edeceğiz, ihtiyaçlarını temin edeceğiz.